Neyi son chat, neyi son, ne izlerim, ne var amına koyayım ya? Ne, hangi video var son ya? Cemre ve Cellat sevgili olduklarını mı açıkladı? O nereden çıktı ya? Baba yok ya. Gel şu bir serim bu. Biz 57 izlemedik mi lan? Amına koyayım şuradan yazıyormuş zaten. Ta nereye girdim ya? En son bunu izlemiştik doğru. Hadi bakalım.
Gülüyor insanlar.
Yiğit 1 lira daha göndermiş. Kanka işte senin sayende yükseleceğim. Götten tayfa özel. Yok oğlum öyle yok. Ben prim yapacağım insanlarla TikTok çekerim.
Gülüyor mi? Neden? 31 aşkı varmış adamın.
O bazısı 32'yi sever, 37'yi sever.
Sen kaç seversin?
Uğurlu rakamı. Çok güzel bir altyazı kaldı. Sütlüce'de var.
Altyazıyı değiştirelim.
31'i kaldırın.
Ya tövbe tövbe ya.
Sıcı.
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit,
Bozulur.
karpuz.
Sen ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz.
Bu tarafa gel lan, bu tarafa. Oo! Sukula gelin lan. Ahmet sen ne tarafa gidiyorsun Ahmet? Baga girdi bak dönüyor. Ahmet baga girdi dönüyor.
Ne bileyim işte. Sen yeşillik seviyorum deyince ben de torbacı oldum bebeğim.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Acun Bey derdini anlatacak. Ne derdin var acaba da? Neyi anlatacaksın acaba? Ya uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor. Ayaklarım hep kum olmuş.
Vallahi billahi.
Ufak ama değerli olan şey A harfiyle başlıyor.
Ben senden önce vurdum.
Aynı anda vurdum.
Vallahi ben senden önce vurdum.
Tam cevabını ver.
Şu an ben unuttum mesela.
Sen bilemediğin için altın.
Bu sayılmıyor. Sen hile yaptın.
Ne yaptım?
Yo yo yo.
Ne sorarsa ipucu veriyor. Tamam mı? Orada harf yazıyor. Örnek veriyorum.
Benim okumam var.
<laughs> Tamam biz görmüyoruz onu, görmüyoruz. Benim sana, sen de dinlemiyorsun ki.
Dinliyorum, dinliyorum ama özellikle parayı dinliyorum.
Nilüferland, bundan var mı?
O ne lan?
Bulamazsın ki.
Acun abi nasılsın? Melisa Sihirli Annem izliyor. Sihirli Annem tamam, konu kapanmıştır. Ben de Melisa'ya hediye getirdim. Leyla ile Mecnun, bu da Behzat Ç. Bunlar hediyemdir.
Melisa bakalım.
Melisa kurban olayım, ön yargılı yaklaşma.
Bu koronavirüsü var ya. Seni siksin.
Eee?
Tamam Fatih, ben bekliyorum Fatih. Hadi afiyet olsun Fatih. Bir problem çıkarsa
Buyurun, ne alırsınız?
Ya şimdi biz dördümüz bir süredir yalnızız da bugün de Bekarlar Vefa Partisi için toplandık. <laughs> Bize ne önerirsiniz acaba?
Anladım. İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, o zaman şöyle yapalım, biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
İsim neydi?
İskender.
Getir onu! Gel! Gel! Çıkar maskesini! Oğlun mu kızın mı? Seç! Kurtar beni ana!
Yapma ana!
Önce Allah'a emanet, kızım sana emanet.
Lan hayır! Ya bunu biz çekecektik ya.
Sevgilimi çok seviyorum, ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaosu çok seviyorum.
Ne alaka lan?
Hoş geldiniz çocuklar. HB Bey baba. HB mi? HB ne kızım?
Hoş bulduk demek baba, kısaltma kullanıyorlar.
Ha iyi iyi. OÇ. Ha? Oturun, çekinmeyin manası.
Bir çaya 4 kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çayı içmezler. Ama 50 kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi?
Konu buraya nereden nereye geldi amına koyayım? Ne alaka, ne oluyor ya?
Ayarladım ama bunu gelecek buluruz.
Nereye gelin? Cehenneme gelin.
Ben evlenemeyecek miyim hala?
Evlenirsen insan gibi evlen. Gidersen Rusya'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın kızlarına evlenirsin.
Niye? Ayıp.
Niye? Türkiye kızlarının ölümü gelmiş, ölmüşler.
Yo.
Daha ne?
Kral o nasıl bir kapak?
İsko! Korkma, gel aşağı gel, muhabbet edeceğiz. Unutmuşum birader. Sende göt korkusu var değil mi?
Bu hangi dizi oğlum? Bu 01 abim 01'den çıktı. Çukura gitti. Çukurda bu çukur mu?
Yapılan araştırmalarda dünya nüfusuna göre her erkeğe 4 tane kız düşüyor.
Alev alev mi? He.
E benim niye sevgilim yok? Kim benim hakkımı yiyorsa aram zıkkım olsun.
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var.
Var var.
Yeni açıldı artık.
<laughs>
İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Clothes smelling like trees, digging
Yıldız kayıyor. Tut dileğini tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü.
3-5 erkek peşinden koşunca havasından geçilmeyen kızlara sesleniyorum. 22 kişi de bir topun peşinden koşuyor. Maksat gol atmak. Bilmem anlatabildim mi?
Bu abi ne yaşıyor baba bu abi ya. Abi yemin ederim videoları benim Twitter gibi kullanıyor bak vallahi diyorum.
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın tamamına koy.
Hey!
Modum kaçtı ya.
Hayır, yerine gelsin modun. Modun yerine gelsin.
Oğlum tamam, kız fotoğrafları çok iyi. Ona bir sözüm yok da inşallah diğerleri gibi çıkmaz yani.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacak.
Orkun kardeşim o kadar yakışıklı ki gerçekten kız olsam çıkma teklif ederdim. Ama yanlış anlamayın, sadece asansörle yukarıya çıkma teklif ederdim.
Anne, anne iyi misin?
Ya baba, dur adam bir gireydi ya.
Anne, anne, anne diyorum. Lan, karı, alo. Eşeğin siki.
Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni...
Hocam bir kere de çektiniz mi bunu yoksa birkaç kere tekrar oldu mu?
Ben özellikle çok acemi oynadım ve 24 tekrar yaptık bu sahneyi.
Lan ne yapacağımı? Anana sor.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
Virüs eğer havadan bulaşıyorsa, herkes aşağı çökerse, sessizce böyle hiç ses çıkarmadan herkes çökerse o zaman virüsün de kafası karışır.
Doğru diyor.
Bana nerede lan bunlar? Böyle yapar.
Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya?
Gizem kalemin oluyorum, yaz beni Gizem.
Bu lise bizim şu an chat vallahi billahi bak. Harbi diyorum. Al işte. Bu videoyu beğenmedim. Komik sahneler bak. Bunlar öncekiler güzeldi, bunu beğenmedim. Bu iyi değil, bu olmamıştı. Bu bizim mizaj değil. Bu ne?
En